Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gözü kapalı resim çizme challenge yapacağız. Hemen başlayalım. Bunun içinde de kağıtlarımız var. Bunun içinden ne çıkarsa yapacağız. Hemen başlayalım. Göz bandımı takmak istiyorum. Evet. Şöyle yapalım. Evet, şimdi çekelim. İçinde tam tamına beş tane falan vardı. Ay. <laughs> Bir sürü çıktı. Şimdi bir tane seçiyorum. Bakmıyorum. Zaten kapalılar. Bakalım ne çıktı. Oo, bu sarı arkadaşlar. Sarı olan çok zor bir şeydi galiba. Hatırlamıyorum. Çok çok önceden yaptım çünkü. Ayakkabı çizeceğim. Aa! <laughs> Ayakkabı bu kadar zor.
Uuu, hadi bakalım.
Kamera arkasındaki annem ona kadar falan sayacak ama bu yani çok zor olduğu için bunu yirmiye kadar falan saysın. Çünkü gerçekten çok zor. Kalemimi hazırlayayım. Çok korkuyorum ya. Ayakkabı hiç hayatımda çizmedim.
Ondan geriye sayacağız. yirmiden uzun olur, tamam mı?
Ama tamam da zor.
Zor mor, bakalım ne çıkacak.
Anne.
Hadi bakalım. bir, iki, üç.
Bir, bir dakika. Bir dakika.
Başlıyoruz. on, dokuz, yedi, altı,
Başladı mı? Ee, Allah çok korkuyorum.
üç, iki, bir.
Tamam bitti.
Bitti. Aç bakalım.
Ben bot, ben bot çizdim arkada.
Evet, gösteriyoruz.
Ya arkadaşlar bu ne?
<laughs>
Ya bu ne?
Biraz benzetebilmişsin.
Ya bildiğin bot çizecektim ben. Bu arada şuradaki tırtıklar bağcık görüyor.
<laughs>
Şuradaki şey ayakkabının tabanı.
Bence benzetmişsin.
Yani puan ver.
Hadi bakalım ikincisine geçelim şimdi.
Puan vereceksin.
Ha, puan mı vereceğim?
Evet. Hepsine puan veriyorsun.
Evet, ben söyleyeyim sen yaz.
beş üzerinden. Tam beş üzerinden.
beş üzerinden üç veriyorum arkadaşlar.
<laughs> Valla ben de ben olsam bir veririm.
Tamam.
Neyse ben devam edelim. Bu arada içinden çıkarsa onu da yapmıyorum ben. Onu söyleyeyim. Şuraya gelelim. Tekrar yapıyoruz. Hadi bakalım çekelim. Çık çık. Ay korkuyorum. Çöp adam. En kolay çıktı.
Oo, çok şanslısın.
<laughs> Çöp adam çıktı. Şimdi hemen gözlerimi kapatıyorum.
<clears throat> Başlıyoruz.
Bir dakika şurayı. Ha tamam. Şimdi bakmıyorum. Bakıyorum az önce de.
Evet.
Evet.
on,
Bir dakika başladık mı?
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bitti.
<laughs> Cansu.
Ne?
Onun gözleri nerede?
Çöp. Bakın çöp adam benzemiş. Bakın bu saçları. Şu şöyle göstereyim. Şu kıvırcık olan saçları.
<laughs>
Şu gözü, bu da ağzı. Ben çöp adam olmuş.
Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Çöp adam sonuçta bu.
Çöp adamın çöpleri benzemiş, saçları birleşememiş. Buna verdiğim puan da iki. Evet, yeni sayfaya geç bakalım.
Hadi hemen devam edelim. Ben şu anda çok üzülüyorum. Bu arada hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum çünkü bayağı var. Evet, seç. Lollipop.
Uuu.
Ya ne kadar orijinal çıkıyor.
Haydi bakalım başlıyoruz.
Evet, başlayabiliriz.
on, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bir dakika, neyse.
Bitti. Çok merak ediyorum nasıl bir lollipop çıktı oradan. Bunu pe
Hayatınızda görmediğiniz bir lollipop yaptım şu anda.
lollipopla birazcık benzerliği yok gibi. Sadece yuvarlağa benziyor. <laughs>
Arkadaşlar bakın şu kıvırcık normalde...
Yaptığın yuvarlaktan dolayı sana verdiğim puanım iki. <laughs>
Arkadaşlar o kıvırcık şeyin nedeni ne biliyor musunuz?
Ne?
O kıvırcık aslında sapındaki desen olacaktı.
Evet, devam edelim. Yenisine geçelim.
Hemen devam edelim. Son, son bir tane daha kaldı. Ay çok mutluyum. Çok eğlenceli. Ev.
Oo, hadi bakalım başlıyoruz.
Zaten gözü kapalıların en zor şeyi evidir. Ya ben nasıl yapacağım? Bu arada içinden kapatıyorum ha. Şimdi bir dakika.
bir, iki, üç. Başla. on,
İnşallah pencereler içindedir.
altı, beş, dört, iki, bir, sıfır.
Tamam bitti. Aa şey yapayım.
<laughs>
<laughs> Nasıl? Nasıl?
Çok güzel oldu. Anlatamam sana evini. <laughs>
İşte hayatınızda bu kadar karışık.
Çatısı, penceresi hepsi birbirine girmiş. Yeni model evlerimizde de bacalar gökyüzünde uçuyor. <laughs>
<laughs>
Evet.
Arkadaşlar artık bundan sonra çatılarda şey olacak, kapı olacak ve pencere olacak. Böyle.
Buna verdiğim puanım da bir.
Bir herhalde. Yani belli yani. En Ben anlamıyorum.
Evet, hemen yenisine geçelim.
Son şey kaldı. Ben anlamıyorum. Hayatımda böyle çirkin bir şey çizemem ben. Ha! Dondurma.
Hmm, biraz büyük çiz bari.
Hepten vallahi şuraya kocaman çizeceğim.
Hadi gözünü kapatmayı unutma.
<laughs> Açık yapıyorum.
bir, iki, üç, başla.
Evet, bir dakika, bir dakika.
on.
Dondurma nasıl olur ya? Şöyle bir şey yapalım. Bitti.
Oo, beşte bitirdim bir de. Bakalım.
Çok güzel olmuş.
Evet, dondurmayı çok beğendim. Alkışlar senin için. Bu güzel dondurmaya benden bir beş. Hesapla bakalım kaç oldu?
Arka... Arkadaşlar bakın gerçekten bakmadım. Onu söyleyeyim. Şimdi iki, üç daha beş,
Evet.
beş, beş daha on, beş daha on, on bir, on üç.
Evet, tebrikler.
on üç puanla Bu lider, e, bu oyunun kazananı olamıyorum. <laughs> Hep iki bir iki bir aldığım için. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar bu videomuza yirmi like, e, yirmi like gelirse, bu arada şunu da çıkardım. yirmi like gelirse e, bunlarla ilgili bayağı güzel bir oyunlar gelebilir. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.